Deprem, sel, Uludağ için çığ, heyelan, bu tip riskleri düşünüyorduk. Ama örnek veriyorum, bundan bir, bir buçuk ay önce hortum afetiyle karşı karşıya kaldık. Normalde pek Bursa'da öngörülmeyen bir doğal afet. Onun için bunun sayısı, doğal afetin niteliği her an artabilecek bir durumda. Türkiye'de son yıllarda doğal afetlerle daha sık karşılaşmaya başladı. Hem meteorolojik afetlerle hem de doğadan kaynaklanan işte deprem, heyelan, sel gibi afetlerle karşılaşmaya başladı. Her ne kadar ülkemizin altyapısı düzeldikçe, ekonomisi güçlendikçe bunlara ilişkin tedbirleri artsak da doğayla mücadele etmek, doğayı yenmek kolay kolay değil. Bu anlamda bizim yapmamız temel konu buna hazırlıklı olmak. Bursa'nın afet bilincini arttırmamız. Sadece afet bilgisi değil, işte çocuklara sorduğumuz zaman deprem olunca çök, çök, kapan, tutun, bunları gayet iyi biliyorlar ama onun dışında afet ve afet yönetimi çok e, uzun bir süreç. Afet bilinci lazım. Afet bilgisini verdiğimizi artık bilinç seviyesine getirmemiz lazım. Bununla ilgili Bursa kamuoyunun çok önemli bir şekilde desteğini istiyoruz. Biz sahadaki ve karargahtaki AFAD personelimizle beraber bu yılki çalışmalarımızı bunun üzerinde yoğunlaştırıyoruz. Bursa afetlere açık bir il. Biz bugünü düzeltmeye, dünü hatırlamaya, geleceği kurtarmak için, geleceği kurtarmaya talibiz.
Afet olmadan afetin zararlarının azaltılması yönünde ilin il risk azaltma planının yapılması emredildi. Bu emri alındıktan sonra Sayın Valim, Valiliğimiz, Bursa'nın üniversiteleri, S T K'ları, sivil toplum örgütleri, kamu kurum ve kuruluşları, tanıtım toplantılarından tutun çalıştaylarla ilin ne kadar riski varsa belirtilip bu riskler üzerinde çalışmalar yapılacak. Bakanımızın ikinci talimatıyla iki bin yirmi bir yılı Afet Eğitim Yılı ilan etti. elli bir milyon kişiye dokunacaksınız, afeti anlatacaksınız talimatı verdi. O talimattan sonra bizler de Bursa olarak zaten Afet Eğitim Merkezimiz vardı. Bunlar e, yılda kırk beş bin öğrencimiz Afet Eğitim Merkezi'nden geçiyordu. Her altıncı sınıfa gelen öğrenciler muhakkak Afet Eğitim Merkezi'ni görüyordu, eğitim alıyordu. Ayrıca Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğümüz, arama kurtarma ekiplerimiz okullara giderek eğitimler yapıyordu. Ama bu yıl çok farklı şekilde ilçeler, köyler de dahil ulaşacaksınız. Afetin ve afeti öğreteceksiniz, eğiteceksiniz. Gece olsun, gündüz olsun, cumartesi, pazar dahil biz bu eğitimlere açığız. Pandemi kurallarına dikkate alarak. Bursa hepimizin e, ili. Hep beraber bir seferberlikle bu işi yüzümüzün akıyla tamamlayalım.